Merhaba arkadaşlar, bu derste Attributes bölümünü göreceğiz. Bakın, Attributes bölümünü Define Attributes ile yapıyoruz. A T T Enter'dır bunun kısa yolu. Peki bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar, bu bir tanımlama, etiketleme aracı. Yani herhangi bir şeyi, mesela burada e, göstereceğimiz şey bir kat planı üzerindeki tanım etiketlemeyi yapmak. Burada pencere boyutlarını biz daha biz bilelim diye ben daha önce de şöyle yazdım. Normalde kat planların üzerinde böyle kabaca bu budur diye yazılmaz. Ee, ama ben biz bilelim diye etiketleyelim diye şuraya altmışa yetmiş pencere olduğunu, bunda yüz yirmiye yüz seksen pencere olduğunu burada belirttim. Şimdi bunlara etiketler çıkartarak bunu nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Yani etiketlemeyi göstereceğim. Şimdi burada edit attribute yapabilmek için, yani bir şeyi editleyebilmek için öncelikle simge, e, onu oluşturmak lazım. Bunu oluşturmak için de define attributes'e ya buna tıklarsınız ya da aynı şeydir. Insert bölümüne gelip şuradan etiket simgesi var burada, görüyorsunuz. Define attributes'e tıklarsınız. Şimdi tıkladıktan sonra şimdi bunları oluşturmasını göstereceğim ama oluşturmadan önce öncelikle şunu bir çizelim. Şimdi biz sahnemizde böyle bir pencere var. Bu, bu pencerelere birer attribute, yani etiket oluşturmak istiyoruz. Bunu oluşturmak için diyelim şuradan bir yeşil simge alalım. Yeşil bir layer varmış burada. Şöyle bunu şuraya kadar şöyle bir çekelim. Tamam, enter diyorum. Şimdi bunu move diyorum ve şunu biraz yukarıya çekeyim. Beni rahatsız etmesin. Bunun şuraya bir yere şöyle bir on dört birimlik bir radius on dört olan bir çember koyuyorum. İyi. Şimdi bunu alıp move ile şuradan şuraya çekiyorum. Şunu biraz içeriye çekeyim. Bu parapette değil de pencere sınırında kalsın. Tamam. Şurası pencere sınırı. Şimdi burada pencere tipimiz, yani P bir, P iki, P üç diye pencere tiplerimizi ayıracağız. Şuraya da boyutlarını yazacağız. Arkadaşlar, herhangi bir yazıda diyelim burada yüz yirmiye yüz seksen diyorsa yüz yirmi genişliktir, yüz seksen yüksekliktir. Yüksekliği yukarıdan baktığımız için göremiyoruz. Ama karşıdan baksaydık, kesit alsaydık yüksekliği görebilirdik. Burada altmışa yetmiş. Ne anlıyorum? Bu ara açıklık altmış santimmiş. Ölçeyim bakayım. Şuradan şuraya altmış santim gördüğünüz gibi. Yüksekliği de yetmiş santimmiş. Tamam. Şimdi aynı şekilde buradaki pencerelerinde yüksekliği ve ölçüleri belli. Bakın dış taraftaki bütün pencerelerinde. Ve şimdi bunları ben etiketleyeceğim. Bu çalışma sizin çalışma dosyalarınızda var. Siz de açabilirsiniz bunları. Bütün çalışmalarda olduğu gibi. Şimdi bunu getirdim. Bunu oluşturdum ya. Bak bu iki çizim, bir çizgi, bir de circle'dan oluşan bir şey. Şimdi gelelim attributes'u kullanmaya. Attributes için gelip şuradan tıklayabilirsiniz ya da dediğim gibi A T T Enter. Attributes definition çıkar. Yani etiket tanımlama. Şimdi şurayla çok bilgimiz yok. Invisible işte görünmez hale getirilmesini istemeyiz. Constant sabit, değiştirilemez bir şekilde şeyler koyabiliriz. Ee, ama bunları şu anda gerek yok. Bizim zaten şurada en önemli şu üç seçeneği ve diğer seçenekleri göstereceğim. Bunlara girmeden önce de şöyle bir şey tavsiye ederim. Burada hani text bölümünde daha önce görmüştük. Kendiniz için bir text tanımlayabilirsiniz. Örneğin bakın ben burada Manage Text Style'dan etiket yazı diye bir style belirlemişim. New demişim. Etiket yazı diye isim koymuşum. Ve Arial italik yüksekliği on olan bir yazı stili belirlemişim. Ve bunu set current deyip seçmişim. Close diyelim. Bunu yapmamın sebebi şu. A T T enter diyorum tekrar. Gelip buradan e, şimdi biraz sonra onu seçeceğim. E, şurada bakın text style'ım etiket yazı. Yani etiketimin bu etiket yazı kelimesini de ben yazdım. E, hani bileyim diye. Burada başka ötekiler de var ama şunu seçtim bize uygun olarak. Burada seçili kalsın. Eğer bunu seçili kalmasaydı ve biz kendimiz başka bir tane mesela standarda tıklasaydık şurada text yani içine yazacağımız yazı yüksekliğini ve diğer seçenekleri açıyor. Ama ben burada zaten önceden hazırladığım bir şey seçtiğim içine etiket yaz dediğim, bakın kapalı halde şu anda. Şimdi bunları seçtikten sonra tag'a gelin. En başta tag nedir arkadaşlar? Geçici bir şey olarak düşünün. Tamam mı? Bunu bu çünkü görünmeyecektir. Şimdi biz pencere modellerimizi yaptığımıza göre P diye şöyle bir isim koyalım. Veya A B C deyin. İlk etapta görünecek büyüklük olarak düşünebilirsiniz. A B C diyelim. Prompt da size oradan ne gireceğinizi, yani biraz sonra biz etiket tanımladığımızda bir değer girecek. Oradan ne olacağını belirtiyor. Biz buna pencere tipi yazalım. Pencere tipi. Tipi. Default'ta eğer hiçbir şey girmezseniz direkt ilk olarak ekranda görünecek olan, yani varsayılan yazı şekli olması lazım. Buna da P bir, pencere bir diyelim. Pencere tipi de P, P bir olsun büyük harflerle. Justification sol tarafa yazılı bir şekilde yazsın. Sağa doğru gitsin. Etiket yazı modelini ben seçmiştim. Normalde standart seçilidir. Şöyle buradan belirleyebilirsiniz. Şunu tekrar şöyle belirteyim. Ve diğer seçeneklere açılı bir şekilde mi yazmak istiyorsun? Şu anda açılı bir şekilde de yazabilirim ama şöyle yapalım. OK diyelim. Ve şuraya bakın şunun iç tarafına A B C'yi yazmamın sebebini anladınız değil mi? En azından nereye nasıl bir yazı geleceğini görmek için. Şuraya tıkladım. Bak tıkladım. Burada bir etiketim var artık benim. Şimdi şuraya da yüksekliğini yazacağım ve şuraya da e, genişliğini yazacağım. Gelelim tekrar etikete tıkladım. Şuraya da tekrar A B C A B C prompt'a pencere genişliği diyorum.
Şuraya da çok önemli değil, yüz diyelim mesela. Tamam. yüz dedik. Şurada tekrar etiket tipimiz belli. Açı kaç derece? Burada doksan derece gireceğiz. doksan derece. Okey diyorum. Şöyle bakın. Şöyle şuraya bir yere tıklayayım. Sonra bunu rotate yapabilirim. Kendi içinde de şöyle de yapabilirim. Yüz, e, aslında doksan değil de iki yüz yetmiş girmemiz gerekiyormuş. Çok önemli değil. Buradan da rotate ile bunu halletmiş olduk. Şimdi burada da pencere genişliğimiz olacak. Üst tarafta pencere genişliği, alt tarafta pencere yüksekliği olur. Tekrar A T T Enter diyorum. üç tane etiket tanımlıyorum. Şuraya tekrar A B C diyeyim. Pencere yüksekliği diyelim buna da. Ve buraya yüz diyelim mesela. Aynı şekilde bu da pencere, sadece değişen şey pencere yüksekliği oldu bunun. Bunun açısında şöyle saat yönüne göre düşünürseniz eksi doksan da diyebilirsiniz ya da iki yüz yetmiş de diyebilirsiniz. iki yüz yetmiş derece diyelim. Bakın bunu da şöyle şuraya koymuş olduk. Gördüğünüz gibi üç tane etiket koymuş olduk. Şimdi buradaki e, herhangi bir layer'ı seçerek e, etiket yapıştırdığım ardım diye bir layer varmış mesela. Özelliği pek bir özelliği olan bir layer değil. Sadece rengi böyle bir renk. Yani siz de böyle bir renk olan bir layer tanımlayarak bu etiketi buraya koyabilirsiniz. Şunun arkadaşlar normalde ben P, P bir, P iki diyeceğim için, pencere bir, pencere iki diyeceğim için şu, şunu biraz daha sağa doğru ortalayabilirim. Şöyle şuraya biraz daha getirebilirim diye düşünüyorum. Şimdi yapmam gereken şey şu. Bunların hepsini seçiyorum. Bakın üç tane etiket tanımladım. Pencere tipi, pencere genişliği, pencere yüksekliği. Hepsini seçiyorum arkadaşlar. Şu çizgiler hepsi dahil. Gelip buradan B Enter diyorum. Blok yapacağım bunları. Ya da gelip ne yapıyordum? Tekrar seçeyim ve Insert'tan Create Block. Create Block diyorum ve buna da isim olarak pencere tipi diyelim. Bloğumuzun adı. Ee, objelerim zaten seçili. Bir daha seçmeye gerek yok. Objenin tıklama noktası neresi? Şu uç taraf olsun. Tıkladım. Şunların hepsinin böyle olmasında başka bir sakınca yok. OK diyorum. Ve şimdi OK der demez benden hemen şunu istiyor. Pencere yüksekliği kaç olacak? Pencere yüksekliğim yüz seksen. Pencere genişliğim yüz yirmi. Ve pencere tipim de ilk pencerenin pencere tipi bir P bir olsun. Hani default'ta P bir yazmıştık ya. P bir olsun, tamam. Bakın burada alt tarafta da yüksekliği yüz seksen ve pencere tipi de P bir olan P bir atadım. Mesela yüz yirmiye yüz seksenlerin hepsine P bir diyeceğim pencere tipi olarak.
Diyelim ki bu çalışmalarda şu yüz yirmi değil de yüz kırk olacaktı veya bu harflerden birini yanlış yazdınız. Üzerine çift tıklayın. Edit Attributes çıkar arkadaşlar. Yani şuradaki Edit Attributes. Tamam, değiştirme, onu editleme. Tıkladım. Şimdi üzerine tıklıyorum hangisini, böylece böyle bir seçenek çıkıyor. Burada kaç tane etiket varsa onları seçmenize izin veriyor. Onu seçtikten sonra onunla ilgili yazı tiplerini değiştirme, yazı tiplerinin konumlarını değiştirme. Bakın bazen bu konumların yeri yetersiz de olabiliyor. Şimdi left'teydi. Properties veya layer'ını değiştirme, layer kalınlığını değiştirme veya yazının kendisini değiştirme. Diyelim pencere yüksekliği, pencere genişliği yüz yirmi değil de yüz kırk olacak. Onu da buradan giriyorsunuz. yüz kırk enter diyorsunuz. Bakın yüz kırk oldu. Şimdi tekrar çift tıklayayım. Tekrar eski haline getireyim şunu. Buradan da düzenleme yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu options'lar, şunların hepsi yani rotation açısıdır, işte oblique angle, bütün şeylerin, harflerin kalınlığını, properties ayarları, layer'ların yerlerini falan, bunların hepsi genel geçer, her yerde değindiğimiz kelimeler olduğu için tekrar tekrar içine girip de şu şudur şu demeye gerek yok. Şurada justification var. Konum olarak yeridir. Bakın şu yüz yirminin konumuna bakın, değişiyor yüz yirminin konumu falan. Tamam. Bunu da eskisi gibi left yaptım. Bu şekilde bunları ayarlayabilirsiniz. Burada hangisine tıklarsanız onun ayarını, buradan değerini ayarlıyorsunuz. Tamam. Bu da attributes'tur. Bu şekilde de bunlar da attribute, edit attributes, yani etiketlerin düzenlenmesi olan yer. Çift tıklarsanız daha kolay girersiniz. Tamam. Okey. Şimdi geldik, dedim ki ya ben bu P birin yerini beğenmedim. Çift tıklıyorum attributes'a. Bazen bu yeterli olmayabiliyor çünkü bir şey anlatmaya çalışıyorum. Pencere P bir tipi biraz daha ortalı olabilirmiş. Geliyorum bunu text option'a geliyorum. Sağa sola çekiyorum, sağa çekiyorum. Biraz yukarı falan. Burada belli şeyler var. Bunu geçemiyorsunuz. Yani belli bir hani tam istediğiniz yere gelmeyebiliyor. O zaman şöyle yapın. Bu bir blok değil mi? O zaman bunu patlatalım. X, X yapalım. Explode'un X'i. Tıklayalım. Tıklayalım. Enter diyelim. Bakın patladı. Patlayınca bütün attributes'lar eskisi haline geldi. Şunu biraz daha şöyle şöyle bir yere çekelim, tamam mı? Şöyle bir yere çektim. Ee, P bir iki harf olduğunu düşünürsem P bir böyle iyi gibi olacaktır yani. iki harf kullandığım için, üç harf kullansaydım belki buraya taşabilirdi ama üç harf kullanmıyorum. Şunu böyle seçtim tekrar. Ne diyeceğim? Block enter diyeceğim. Tekrar pencere tipi diyelim.
Pencere tipi diyelim. Zaten beş objemi seçmiştim. Pick point'ini tekrar ayarlayalım. OK diyelim. Eski bir pencere tipi var zaten. Ee, tekrar aynı ismi koyunca sormak ihtiyacı hissediyor. Yeniden bunu değiştireyim mi? Evet, değiştir. Eskisine gerek kalmadı dedim. OK dedim. Şimdi tekrar bakın bunun tam ortaya geldiğini gördünüz. Yazılarda böyle düzenleyebilirsiniz. Hani haberiniz olsun. Şimdi üzerine çift tıklayıp pencere genişliğini yüz yirmi, yani tekrar bloğu tekrar yapıyoruz. Ve pencere yüksekliğinde yüz seksen yaptım. OK dedim. Tamam. Şimdi bak, olay şu. Bunu istersem gelirim şuradan. Copy derim. C O alır tıklarım buraya. Getiririm şuraya koyarım. Bu pencerenin tipi ne? altmışa yetmiş değil mi? Üzerine tıklarım. Genişliği altmış. altmış. Yüksekliği yetmiş. Enter derim. Koyarım. Ha, bu pencerenin tipi de P iki olsun. Tamam mı? altmışa yetmiş pencerelerin tipleri de P iki olsun. Şöyle çift tıklayalım. Evet, P iki diyelim. Tamam. Bak güzel oldu. P bir, P iki. Ya da şunu sileyim. Gelip bakın, bu blok olduğu için blok insert bölümünde görünecektir. Şöyle aşağı doğru çekelim ya da genişletelim bakın burada. Bak şurada ne var? Pencere tipi varmış bak. Şöyle aldım, tıkladım, tam bu ortaya tıklar tıklamaz. Neydi bunun? P iki pencere tipi iki. iki. Genişliği altmış, yüksekliği yetmiş olan bir pencere. Okey diyorum. Bakın buraya ayarlıyor. Buradan kopyalayalım. Daha kolay. Şuradan şuraya P iki. Geldik buraya. Şurada bir iki yüz kırka yüz seksen penceremiz var. Şunu alalım. Copy diyelim. Şimdi bunu sol tarafa yaslı yapmam lazım. O zaman rotate yapacağım. Rotate doksan derece. F sekizde şöyle doksan ayarlayalım. Move diyelim. Tam bunun ortasına koydum. Ama dikkat ederseniz bu P bir yazısında sıkıntı var. Yani çevirmemiz lazım. O zaman bunu X diyorum. Explode yapacağım. X diyorum. Bunu patlatacağım. Bak bunu patlattım. Enter dedim. Patladı şu anda. Şimdi buradaki attribute'u çevireyim. Rotate diyeyim. Şöyle bunu move hareketi yapayım. İki harf kullanacağım için P bir tam ortalı duracaktır burada. Şimdi bunu seçeyim. B enter, block enter. Pencere tipi sol. Sol yazalım. Sol tarafta yani. Ee, zaten beş objemi seçerek tıklamıştım buna. Şimdi buna tıklayayım ve bakın beş eğer objelerini seçmemişseniz tıklayıp şöyle önce bir seçmeniz lazım zaten. Şimdi sağ tık. Şimdi obje tik yeri şurası dedim. Evet, pencere tipi sol ismini de koymuştum zaten. Okey dedim. Şimdi hemen bana ne diyor? Bu da pencere tipi üç olsun. P üç.
Pencere genişliği iki yüz kırk. Pencere yüksekliği yüz seksen. Bunların yerine dikkat edin. Okey. Üstte yazan her zaman genişliktir. Altta yazan da her zaman yüksekliktir. Pencere tipi üçü de oluşturmuş olduk. Şunu da copy diyeyim. Copy diyeyim. Buraya koyayım. Şimdi bunu seçelim bir tanesini. Şöyle bir mirror yapalım. Şuradan bir enter diyelim ve mirrorladım buraya. Bunu alalım. Move yapalım. Şuradan alıp seçip şu tarafa koyalım. Bunun da yüksekliği ve ebadı ötekinin aynı olduğu için bunun da pencere tipi P üç olarak kalacak. iki yüz kırka yüz seksen. Aynı şekilde bunu da copy diyelim. Copy diyeyim. Ortasına koyalım. Şu fazlalıkları da kaldıralım artık. Şimdi doksana yüz seksen pencere varmış. doksana yüz seksen penceremiz hiç yoktu. Biz peki doksana yüz seksen. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunu acaba mirrorlasam ne oluyor? Bakın şunu böyle bir mirrorlasam şuraya geldi. Şunu alayım. Move diyeyim, aşağıya çektim. Getirdim. Move dedim tekrar. Şunu buraya getirdim, bıraktım. doksana yüz seksen. Peki. Move dedim. Çift tıklayayım. Pencere genişliği doksan. Pencere yüksekliği yüz seksen, zaten yüz seksen ama pencere tipi de P dört olacak. dört dört tip pencere varmış burada, e, ebatlarına göre. doksana yüz seksen. Pekala, aynı şeyi şuraya da getirip hemen copy diyelim. Buraya. Burada bakalım neymiş. Burada da doksana yüz seksen. Burada da doksana yüz seksen. Şu fazlalıkları silelim artık. Daha teknik bir gösterim elde etmiş olduk. Bu şekilde kendiniz de etiketler yapabilirsiniz. Etiketin en güzel anlamı ne? Blok yaptıktan sonra insert bölümünden buradan görünür. Bakın pencere tipi sol da burada. Herhangi bir etiketi tıklayıp seçtiğiniz zaman tıklar tıklamaz sol ile ne gireceğinizi size sorar. Bu da size kolaylık sağlar. Böyle etiketlemiş olursunuz, tamam. Çok yararlı kapıları, pencereleri, makine parçalarını. Mesela burada mahallelerden bir tane örnek yapalım. Ne yapmış burada? Hani böyle bir mahalle yazısı yazmış. Burada da işte mahallin e, kodunu yazmış. Birinci kat beş numaralı mahal gibi. Şimdi gelin şöyle bir şey yapalım. Buraya her bir mahallin metrekaresini anlayacağımız şekilde bir etiket yapalım. Etiket yapmak için şöyle bir kare alalım. Şöyle yüz elliye yüz elliye yüz birim bir kare olsun şurada. Şunu da aşağı doğru biraz çekelim. Tamam. Şimdi bunun ortasından bir çizgi daha çekelim. Tam ortadan karşıya kadar gelsin. Enter diyelim. Attributes atalım. A T T Enter diyorum. Tag diyor. Mahal adı. Adı diyorum. Mahalin ismini giriniz. Şurada geçici olarak oda diyelim ya da mahal diyelim, tamam mı? Geçici olacak bu zaten. Yani default olarak böyle görünecek hiç tıklamasam ama. Etiketini belirledim. İşte yazının stilini belirledim. Öyle yazı stilleri var burada. Ya standardı değiştir, on yaparsınız falan. Etiket yazı olsun. Ee, sola dayalı. Okey. Geldim buraya. Şunu şu şekilde düzgün bir şekilde koydum. Bir tane daha A T T Enter dedim. Mahal alanı alanı giriniz. İşte Türkçe karakter olmasın. Alt çizgi koyun dediğim gibi. Şuraya da mesela elli deyin, tamam mı? Metrekare yapmak için ne yapacaksın? M dedik ya. Bunu arkadaşlar M iki yazıyorlar yanına. Öyle yazmayın da. Bak M yazın. Sonra da alt tuşuna elinizi koyun. sıfır yüz yetmiş sekiz yazın. Metreküp için ne yapacaksınız? Silelim. Alt tuşuna basılı tutun. sıfır yüz yetmiş dokuz. Bırakın şimdi. Bakın üç oldu. Bunları buradan girebilirsiniz. Tamam. Bütün her yerde aynı. Excel'de falan. Alt sıfır yüz yetmiş sekiz, alt sıfır yüz yetmiş dokuz metrekare ve metreküpün işaretidir. Bunları ezberleyin. Lazım olur. elli metrekare öylesine, bu geçici olacak çünkü zaten yazdım. E, hatta buraya da mahal alanı değil, e, elli yazalım ki e, alanın or-, yazının ortalanmasını da sağlamış olalım. Şöyle geldim şuraya elli yazdım. Şimdi böyle yazdıktan sonra gelin hatta şunu da çerçevesini farklı yapalım. Tamam. Bunları seçin. Blok yapın. Blok enter deyin. Blok adı mahal blok bloğu. Mahal blok diyelim ya da. Zaten hepsini seçmiştim. Pick point'ini de sola yaslı bir şekilde seçelim. OK diyelim. Şimdi ilk mahallimiz ne? Grup derslik. Diyelim ki burası yirmi beş metrekare. Derslik yazalım buna. Derslik bir. Ya da derslik yazalım. OK dedim. Bakın derslik yirmi beş metrekare. Alırım şimdi buradan bir tane daha mesela insert derim. Burada mesela mahal blok burada görünür. Gelirim buraya.
Bilmiyorum şimdi ben bunu attım, yirmi beş olmayabilir. Onun ölçmeyi de göstereceğim de size. Tıkladım buraya. Burası da diyelim on sekiz metrekare. Ne yazıyorum? Personel odası. Personel odası diyelim. Okey dedim. Bu şekilde de böyle alanlar oluşturabileceğiniz etiketler yapabilirsiniz. Yani etiket adı üstünde nereye etiket koymak istiyorsanız ve pratik bir şekilde bunu ayarlamak istiyorsanız bu şekilde yapabileceğiniz bir uygulamadır. Etiketin şöyle Edit Attributes'ta düzenlemesini yaparsınız ya da çift tıklarsınız. Böyle ayarlamalarını yaparsınız. Bu şekilde de yapacaksınız. Diğer alt özelliklerini de göreceğiz arkadaşlar.